Tülinin Mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçe evindeyim. Yazdan bahçeden topladığım domateslerden kuruttuğum domates kurusuyla domates sos yapacağım. Kahvaltılarda yenilebilecek, meze olarak masada salata yanında yerini alabilecek, istenirse cevizle süslenebilecek çok besleyici bir domates sos olacak. Domateslerimi önceden yıkadım. Şimdi üzerine sıcak su koyup biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Şöyle kaynattığım kaynar suyu domateslerin üzerine ilave ediyorum. Hiç böyle sıcak suda bekletmeden soğuk suda da bekletip uzun süre bekletip yumuşaması sağlanabilir. Ama kısa sürede olsun isteniyorsa sıcak su içerisinde 2 ile 5 dakika arası bekletilebilir. Domatesimiz böyle beklerken diğer malzemeleri sıralayayım. Sosuna kullanmak üzere şöyle bir tatlı kaşığı kadar kekik, yine şöyle bir yemek kaşığı kadar üzüm sirkesi, elma sirkesi de olabilir. Ben evde yaptığım için ev yapımı üzüm sirkesi kullanıyorum. Yine evde yaptığım pul biber. Bunun yerine sizin kullandığınız marketlerden alınan pul biber de kullanılabilir. Şöyle bolca sarımsak, irili ufaklı 7-8 diş sarımsağı küçük küçük doğradım. Ve ilk etapta bir çay bardağı zeytinyağı. Bunlar domatesleri kavurmak için kullanacağım. Diğer bu üç malzemeyi de sosuna koymak için kullanacağım. Şimdi domatesin biraz yumuşamasını bekleyeceğim. Şöyle biraz bastırıyorum. Sıcak suyun içerisinde yumuşayacak. Şimdi suyun içerisinde 3 dakika beklettim ve bunu şöyle süzdürüyorum. Aslında bu süzülen su da çorba suyuna kullanılabilir. Domatesin tadı, lezzeti o suda. Şimdi bu süzülen domatesleri doğramaya başlayacağım.
Şöyle alıyorum. İstediğiniz büyüklükte yapılabilir. Normalde ikiye bölmek yeterli. Ama tabakta bu şekliyle de çok güzel oluyor. Yani hiç doğramadan, kavurmadan yapılacaksa üzerine zeytinyağı gezdirip kekik, baharat, istenilen şeyler koyulabilerek bu şekliyle de sos meze yapılabiliyor. Ama ben biraz yağda kavuracağım için şöyle biraz doğruyorum. Hepsini doğradıktan sonra tavada kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi doğradığım domatesleri kaseye alıyorum ve sarımsakları kavurmaya başlayacağım. Ocağın altını yakıyorum. Sarımsaklar yağda biraz kavruldu. Şimdi içerisine domatesleri ilave ediyorum. Biraz da böyle domates yağla sotelendikten sonra baharatlarını ilave edeceğim. Domates böyle 2 dakikadır kavruluyor zeytinyağıyla. Lezzeti çıkıyor, kokusu mis gibi geliyor sarımsak kokusuyla beraber. Şimdi kavrulurken içerisine baharatlarını ilave ediyorum. Böyle bir tatlı kaşığı kadar kekik. Bu aşamada hoşlandığınız tüm baharatları kullanabilirsiniz. Karabiber, kimyon, acı tatlı pul biber. Ben biraz lezzet katsın diye şöyle bir yemek kaşığı kadar da sirke ilave ediyorum.
Şimdi domates soslarımızı şöyle servis tabağına alıyorum. İstenirse kavanoza ya da saklama kabına koyulabilir. Cam saklama kaplarına. İhtiyaç halinde çıkartılabilir daha fazla yapılırsa. Ama böyle az hemen yenecek kadar yapılırsa servis tabağına alınıp masaya bırakılabilir. Şimdi bir tadım yapıp lezzet kontrolünü yapayım. Şimdi domates sosun tadım aşamasını yapıyorum. Enfes bir lezzet. Bu şekilde marketten alacağınız ya da evde kuruttuğunuz domateslerle sos yapmayı hepinize tavsiye ediyorum. Özellikle bulgur pilavının yanında, kuru fasulyenin yanında harika olacaktır. Tülin'in mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.